Arkadaşlar 3. kur 11. soruyla devam edelim. Ali 2020 yılında emekli olmuş. 1990 yılında çalışmaya başlayan Veli ise 2023 yılında emekli olmuştur. Veli'nin çalışma hayatında geçirdiği yıl cinsinden sürenin kendisinden farklı en büyük çarpanı, Ali'nin çalışma hayatında geçirdiği yıl cinsinden sürenin kendisinden farklı en büyük çarpanından 5 eksiktir. Buna göre Ali'nin çalışmaya başladığı yıl rakamları toplamı kaçtır diye soruyor bana. Önce Veli'nin çalışma hayatında geçen süreye bakalım. 2023 yılında emekli oldu. 1990 yılında başlamıştı. Çıkarırsan arkadaşlar 33 yıl çalışma hayatı olmuş. Şimdi 33 sayısının ne diyor? Kendisinden farklı en büyük çarpanı. 33'ün kendisinden farklı en büyük çarpanı ne gelecektir? 11. En büyük 33, sonra 11 geliyor. Şimdi bu 11 Ali'nin çalışma hayatında geçirdiği yıl cinsinden sürenin kendisinden farklı en büyük çarpanından 5 eksiktir. Şimdi 11 dediğim bu sayı 5 eksik hali ise demek ki Ali'nin çalışma hayatında geçirdiği sürenin içindeki en büyük çarpan 11 artı 5'ten 16'dır. Bu kendisi dışındaki en büyük çarpan. O zaman baktığın zaman 16 kendisi dışındaki en büyük çarpanıysa kendisine gelecektir. 2 ile çarptım. Direkt 32'dir derim. Yani aslında Ali'nin çalışma hayatında geçirdiği süre 32 yıl. Peki başladığı yılı bulmak istersem 2020 yılından 32'yi çıkararak gidebilirim. 8. Burada 1 kaldı. 11'den 8 çıkardım. Özür dilerim. 11'den 3 çıkardım. 8. 9 kaldı. 1 kaldı. Bunun rakamları toplamını istiyor. Ne gelecektir? 1, 9 daha 10, 16 daha 26 yıldır cevap. Devam edelim 12. soruyla. Çok katlı bir iş hanının her katında aynı sayıda ofis vardır. Katlarda ofislerin numaraları birer birer artmakta. Her katta en büyük ofis numarası hemen üst katın en küçük ofis numarasının bir eksiğine eşittir. İlk kattaki en küçük ofis numarası ise 1'miş arkadaşlar. Aşağıda verilen ofis numaralarından iki tane doğal sayı çarpanı onların hepsi aynı kattaki ofislere aittir. Buna göre iş hanının her katında en az kaç ofis vardır? Şimdi şurada ne demek istiyor? Önce şunu bir açıklayalım. Bak, iki tane doğal sayı çarpanı demek ne demek? Bir sayının iki tane doğal sayı çarpanı varsa zaten biri kendisidir, diğeri de birdir. Yani bu sayı asaldır demek istiyor. Şimdi asal olanların hepsi aynı kattaysa asal olanlar kimler? 17, 19, 23. Başka var mı arkadaşlar? Yok. Şimdi 17, 19 ve 23 neredeymiş arkadaşlar? Aynı katta.
Peki sorunun başına ne demişti arkadaşlar? Her katta aynı sayıda ofis vardı. Kattaki ofislerin numaraları birer birer artmakta. Şimdi baktığın zaman 17 varsa 19 olması için 18 de olmak zorunda. 23 olması için 20, 21, 22, 23 de olmak zorunda. Şimdi bu binadaki ofislerin numaraları en baştaki birden başlamıyor muydu? Şimdi birden başlayacak bir şekilde ve bu acaba bir kere bu bir kattaki ofislerin sayısı. Burada eksik de olabilir, fazla da olabilir ama minimum 7 tane var. O yüzden 6 ve 4'ü elemiş oldum. Şimdi sen birden başladığın için birinci katta <clears throat> baktığın zaman 1'den 8'e kadar gittin. 8 tanesi var. 9'dan 16'ya kadar gittin. Ne oldu bak burada 16 tanesi var. 17'den de nereye gitmek zorundasın? 24'e gitmek zorundasın. Neden böyle yaptım? Her katta aynı sayıda var demiyor muydu? Şimdi 17'den başlıyorsam 23'e kadar zaten kesin vardı. Demek ki bu bulunduğum katta minimum bir tane daha varmış arkadaşlar. O zaman her katta en az kaç ofis varmış? Bak 8. Hadi bakalım 13'te devam edelim. Ne demiş 13'te? Kare şeklindeki bir kağıt. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan 3 bölgeye aşağıdaki gibi ayrılmıştır. A bölgesi karesel, diğerleri ise dikdörtgensel bölgedir. C bölgesinin alanı 30 santimetre kare olduğuna göre B'nin alanı santimetre kare cinsinden hangisi olamaz diye soruyorlar. Şimdi bakalım C'nin alanı neydi arkadaşlar? 30. Hadi ben buraya 10 desem. Buraya ne gelecektir? 3. O zaman en büyük olan şekilde bir kare değil miydi? O zaman buraya 7 kalır. 7 kalır, 7 kalır, 7 kalır. Buraya 3 geldi. 7 kere 3'ten 21 oldu. O yüzden orası 10 için konuştuk. Hadi 15 verelim. 15 ise buraya 2 kalacaktı. Çarpımının 30 olması için. Burasının kare olduğunu biliyorsan buraya kaç kaldı? Bak 13. Burası 13. Burası 13. Buraya kaç kaldı 15 olması için? 2. 13 çarpı 2'den 26 da geldi. Bu da oldu. 30'un başka hangi çarpanı var arkadaşlar? 6. 6'ya 5 verdim. O zaman buraya ne kaldı? Bak 1. 1, 1, 1. Buraya kaç kalmış oldu? Bak 5. 5 kere 1'den ne geldi? Bak 5. Demek ki 24 olamaz. 14 ile devam edelim. Eda aşağıdaki kutucuklar içine 4, 16, 24, 27 ve 29 sayılarını pozitif tam bölen sayıları soldan sağa doğru artacak şekilde sıralıyor. Buna göre yeşile boyalı kutucukta yazan sayı hangisidir? Önce pozitif bölen sayılarını bulalım. 4'ün pozitif bölenleri 1, 2, 4. Kaç tane? 3 tane. 16'nınkini yazıyorum. 1, 2, 4, 8 ve 16. 1, 2, 3, 4, 5 tane.
24'ün pozitif bölenlerini yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 27'nin pozitif bölenleri 1, 3, 9, 27. Yani 4 tane. 29 asal sayı zaten 1 ve kendisidir. O zaman 29'u buraya yazdık. Sildim. Sonra arkadaşlar kim geliyor? 4'ü yazdım çünkü 3 taneydi. Sonra 27'yi yazdım. 4 taneydi. Sonra 16'yı yazdım. 5 taneydi. Burada 24 gelecek. Yeşil bölgeyi soruyor bana. 16'dır cevap. Devam edelim 15. soruyla. Her katında 2 daire olan üçer katlı A ve B apartmanlarındaki daireler 1'den 6'ya kadar ardışık sayılarla numaralandırılmıştır. Dairelerin numaraları iki apartmanda da alt kattan üst kata doğru artmakta. Aşağıdaki tabloda her dairedeki kişi sayısı verilmiştir. Tabloda apartmanların N nolu dairesindeki kişi sayısı. Atıyorum buraya 1 verdiğin zaman 1 nolu dairedeki kişi sayısı, 2 verdiğin zaman 2 nolu dairedeki kişi sayısı gibi gibi gibi. A apartmanda yaşayan Gezgin ailesindeki kişi sayısı, B apartmanda yaşayan Yılmaz ailesindeki kişi sayısının bir doğal sayı çarpanıdır. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi isterseniz bulalım. Önce A apartmanı, B apartmanı dedim. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat. Her katında iki daire vardı. O zaman birinci katta bir nolu daire, iki nolu daire diye gidelim, olur mu? Bir nolu dairede n yerine 1 yazarsan ne gelecektir? 3 kere 1 3. Bir daha 4 kişi yaşıyor. 2 koyduğun zaman 3 kere 2 6. Bir daha ne geldi bak 7. Devam edelim. Şimdi bu bir nolu daire. Bu 2 nolu daire. 3 nolu daireye bakalım. 3 kere 3 9. Bir daha ne gelecektir? 10. 4 nolu dairede n yerine 4 yazarsan 4 kere 3 12. Bir de elde 13 gelecektir. Geldik 5 nolu daireye. 3 kere 5 15. Bir de 16 yaptı. 6 nolu dairede ise 6 kere 3 18. Bir daha 19 tane kişi yaşıyor. Geldik B apartmanına. Onu başka renkte yapalım. 1 nolu dairesinde n yerine 1 yazarsan 4 kere 1 4. 1 çıkardım 3. İkinci nolu dairesinde 4 kere 2 8. 1 çıkardım 7.
3 nolu dairesinde 4 kere 3 12, 1 çıkardım 11. 4 nolu dairesinde 4 kere 4 16, 1 çıkardım 15. 5 nolu dairede 4 kere 5 20, 1 çıkardım 19. 6 nolu dairede 6 kere 4 24, 1 çıkardım 23. Şimdi hepsini bulduk. Şimdi şurayı bir daha okuyorum. A apartmanda yaşayan Gezgin ailesindeki kişi sayısı. B apartmanda yaşayan Yılmaz ailesindeki kişi sayısının bir doğal sayı çarpanıdır. Şimdi bakıyorum. Şuradaki dairedekilere baktığın zaman. Ben buradan ne anlıyorum? Yani A'daki bir daire seçeceksin. Buradaki yaşayan kişi sayısı B'deki yaşayan kişi sayısının bir katı gelecek. Var mı öyle bak mesela. A'da mesela bir nolu dairede yaşayan kişi sayısı 4. Hiç B numaralı apartmanda 4'ün katı olan bir kişi var mı? Yok. Sadece diyebileceğim 7, 7 ve 19'a 19. Yani şöyle. A'daki 2 nolu dairede yaşayan kişi sayısı 7 kişiyken B'deki 2 nolu dairede yaşayan kişi sayısı yine 7 geldi. Ben buradan ne anlıyorum? 7'nin bir pozitif böleni yine 7 gelmiş oldu. Veya 19, 19, 19'un pozitif bir böleni yine 19 oldu. Şimdi bakalım hangisi kesinlikle doğrudur diye soruyor. Gezgin ailesi birinci katta mı yaşıyor? Kesin mi? Hayır, belki üçüncü katta yaşıyor. Bu yüzden kesinlik diyemem. Yılmaz ailesi üçüncü katta mı? Yine bilemem. Belki birinci kattadır. Bilemeyiz. C'ye bakalım. Gezgin ve Yılmaz ailelerinin daireleri farklı apartmanlarda aynı katındadır. Bak bu kesin doğru. Neden diye sorarsan ya birinci katta alacaksın ya üçüncü katta alacaksın. Her türlü aynı katta gelmiş oluyor bunlar. Bu kesin doğru. Peki D'ye bakalım. Gezgin ve Yılmaz ailelerinde toplam 14 kişi vardır. Bu birinci kata göre konuşmuş. Belki üçüncü katta yaşıyorlar. 9, 19, 19, 38 kişi gelecektir. Yine kesinlik yok. Bu yüzden cevap Ceyhan'dır. Hadi bakalım 16. soruya. Bir eşleştirme oyununda aşağıda 2 çarpı 2 birim kare üzerinde yazan sayıların her biri üzerine yapıştırılacak kağıtta yazan sayının pozitif tam bölen sayısını göstermektedir. Örnek: 3'ün üzerine yapıştırılacak olan kağıtta yapıştırdığım kağıdın 3 tane pozitif böleni olmalıdır. Atıyorum 2'nin üzerine yapıştırdığımda 2 tane pozitif böleni gelecek. Buna göre bu birim kareler üzerine kurala uygun yapıştırılmış kağıtlar hangisidir diye söylüyor. Bir kere bak, bir sayının 2 tane pozitif böleni varsa bu sayı kesin asal sayıdır. Çünkü 1 ve kendisidir. Bu yüzden buraya yapıştıracağım kağıdın asal sayı olması lazım. Bakıyorum 7, 11, 3, 5 asal sayı oldu. Geldim 3'e. Burada yapıştıracağım kağıdın 3 tane pozitif böleni olması lazım. Sırayla bakalım. 4'ün pozitif bölenleri 1, 2 ve 4, 4 olabilir. 9'un pozitif bölenleri 1, 2 ve Pardon, 1, 3 ve 9 yine 3 tane geldi. 25'in pozitif bölenleri 1, 5 ve 25 yine 3 tane geldi. 48'in çok var. 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 3'ten fazla. D'yi eledim. Geldim buna. Buraya yapıştıracağım sayının 6 tane pozitif böleni olması lazım. A'ya bakalım. 14'ün bölenleri 1, 2, 7, 14. 4 tane geldi. Eledim. 12'nin bölenleri 1, 2, 3, 4, 6, 12 sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olabilir. 18'in bölenleri 1, 2, 3, 6, 9, 18. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu da olabilir. Artık son seçenek. Şuraya yapıştıracağım kağıdın tam 8 tane pozitif böleni varmıştır. Bakalım bu doğru mu? 12'nin bölenleri 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Toplam 6 tane. 8 tane gelmedi. Cevap Bursa'dır. Devam edelim arkadaşlar. 17. soruyla devam edelim. Aşağıdaki şekilde beyaz renkli kutuların üzerine sadece asal sayılar yazılabilmektedir. Sarı renkli olan yani bunlar kısımlar ise boş kalacaktır. Satırların solunda yazılı sayılar o satırda bulunan beyaz kutucuklardaki sayıların toplamını, sütunlar üstünde yazan sayılar ise o sütunda bulunan beyaz kutucuklardaki sayıların toplamını vermektedir. Üzerinde sayı yazılı olmayan 7 tane beyaz kutucuk yukarıdaki şartları sağlayacak şekilde doğru olarak doldurulup bu 7 sayı çarpıldığında bir A sayısı elde ediliyor diyor. Hangisi A sayısının bir çarpanı değildir? Şimdi bakalım. 2, 3, 5 toplarsan ne yapıyor? Bak 10. Demek ki buraya 3 kaldı. Sonra 7 ile 2'yi toplarsan bak 9'u yaptı. Sonrasında 2, 3 daha 5 buraya 2 kaldı. Toplamının 7 olması için. 2, 5 daha 7, 2 daha 9, 11 olması için buraya 2 kaldı. 12'yi sağlatalım. 2, 5 daha 7, buraya 5 kalmış oldu. 15'i sağlatalım. 5, 3 daha 8, toplamının 15 olması için buraya 7 kalır. Son olarak 14'ü sağlatalım. 7, 2 daha 12, 14 olması için 2 kaldı. Şimdi bakalım bunlara bir çarpalım bir. Şuradaki sarıyı aldım 2. Başka yazdığımız şuradaki sarıyı aldım 7. Buradaki sarıyı aldım 5. Buradaki sarıyı aldım. Pardon, beyazı aldım 3. Buradaki 2. Burası 2 ve 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane geldi. Hangisi A sayısının bir çarpanı değildir diye sormuş. Bakalım şimdi.
Baktığın zaman bak bir kere 7 var. 3 tane 2'nin çarpımı 8. 7 kere 8 56 gelir. 8 var, 5 var. 8 kere 5 40 gelir. 7 kere 5 35. 35 çarpı 3 105 gelir. 50 gelmez. Neden diye sorarsan 50 demek 5 üzeri 2 çarpı 2'dir. 2 tane 5'e ihtiyacım var. Burada bir tane var. Bu yüzden cevap arkadaşlar 50'dir. Devam edelim 16. soruyla. Aşağıdaki şekilde bir gardırobun kare şeklindeki önden görünümü verilmiştir. Bu görünümdeki her bölmenin kenar uzunlukları birim cinsinden birer doğal sayıdır. Askı bölmesi karesel, şurası kareselmiş arkadaşlar. Diğer bölmeler ise dikdörtgenmiş. Çekmece bölmesinin alanı 24'müş. Şunun alanının 24 olduğunu söylüyor soruda. Gardırobun önden görünümün birim kare cinsinden alanı hangisi olamaz diye sormuş. Bakalım şimdi. 24'ün bölenleriyle başlayalım. En küçük arkadaşlar şuraya 8 desek, 3 desek. Burası ne gelecektir? 8. Burası ne gelecektir? 3. Askı bölmesi kareydi. 8, 8, 8 geldi. O zaman 11 oldu. 11 çarpı 11'den 121 geldi. Şimdi 8'e 3 için denedik. Siliyorum. Ne var başka? 12'ye 2. 12'ye 2. Burası 2, 2, 2 gelmiş oldu. Pardon, şurası 12, 12, 12, 12 gelmiş oldu. Burası 2. 14 ise 14 çarpı 14'ten 196 gelmiş oldu. Gardırobun önden görünümünün alanı. Neyi denedik arkadaşlar? 12'ye 2 denedik. 6'ya 4 deneyelim. 6'ya 4, 4, 6, 6, 6. Ne geldi bak burası 10. Karenin bir kenarı 10 olduğu için karesine geldi bak 100 olabilir ama şıklarda yok. Eledik. Başka ne gelebilir arkadaşlar? 24'e 24'e 1 verelim. O zaman burası 24, 24, 24 gelecektir. Karenin bir kenarı 25 geldi. 25 çarpı 25'ten 625 de geldi. Demek ki 144 olamaz.